Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in Burn Pink Dünya Turu konserlerinin birinde kızlar sahnede eğlenirken Rose'nin bir anda şiddetli bir şekilde karnı ağrıyor. Ve Rose de karnını tutup aşağıya doğru eğiliyor ve hiçbir şeyi fark ettirmemek için gülüyor. Daha sonra Jennie Rose'nin yanına gelip iyi misin diye soruyor ve ona yardım ediyor. Fanlar ise bu görüntüleri görünce Rose'nin büyük ihtimalle regl olduğunu ve bu yüzden sahnede acı çektiğini tahmin ediyorlar. O görüntülere bakalım.
Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight.
Ne olursa olsun Rose'nin bir şeyi belli etmemeye çalışması ve Jennie'nin ona yardımı gerçekten çok güzel. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.